Amik Ovası'ndan bir görünüm. Amik Ovası Türkiye'nin önemli tarım alanlarından bir yerdir. Hatay'ın Kırıkhan ilçesi ve Reyhanlı, Antakya sınırları arasında Amanos Dağları'ndan inerken kuş bakışı görünüşüdür. Karşımızdaki köy Ceylanlı Köyü. Karşıda uzaklarda görülen yer Kırıkhan ilçesi. Gördüğümüz yayla yolu ise Amanos Dağları'nın Alan Yaylası'dır. Kurban Bayramı sonrası bir hatıra olarak videolarımı alıyorum. Herkese selamlar.